Hepinize merhabalar. Videoyu farklı bir yerde açıyoruz. Neredeyiz? Erzurum'dayız. Şöyle Çifte Minareli Medrese'nin önünde bu videoyu açmak istedim. Cağ kebap Erzurum denince akla gelen en büyük bence lezzet. Şimdi çok güzel bir mekan buldum. Böyle Erzurumluların tercih ettiği bir mekanda bugün A'dan Z'ye her şeyiyle cağ kebabın nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Mekana geçebiliriz. Erzurum'a gelmişken bir cağ kebap tarifi almayalım mı yani? Bu yüzden ben Erzurum'un yerlilerinden özellikle istedim. Çünkü bazı mekanlar çok böyle turistikleşmiş. Çok bilinen yerler var ama ben Erzurumluların yediği yerlerden merak ediyorum bunu. Çünkü ben de yaptım cağ kebap ama muhakkak aralarında fark var. Bugün tüm detaylarıyla cağ kebap yapmayı öğreneceğiz. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Yağmur Oltu Cağ Kebap Salonu'na geldik. Burası Erzurumluların önerdiği bir mekanmış. Biz buralarda yeriz, misafirlerimizi getiririz dediler. Şimdi buradan da biz rica ettik. Bugün burada çekeceğiz. Şöyle girelim. Buranın bir özelliği de şu, buranın çalışanları kadın. Özellikle kadın çalışanlar olduğu için özellikle de tercih ettim açıkçası burayı. Tabii ustamız erkek. Evet ustam, kolay gelsin.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi senden bir şey rica ediyoruz.
Buyurun.
Ya bizim daha önce biz de kanalda bir cağ kebap yaptık. Seninkilerin yanına koymayız bunu.
Evet.
O yüzden de hani sizin elinizden şöyle gerçek cağ kebap diyelim yani. Nasıl yapılır? Bunu bize detaylarıyla göstermeni istiyoruz.
Öncelikle biz bu yörenin kuzularını seçiyoruz.
Evet.
Ona çok dikkat ediyoruz.
Evet.
Ondan sonra etimizi şu kaburga, bunu güzel güzel sinirlerini alıyoruz.
Evet. Sarı siniri aldık. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim bak. Hani bilmeyenler olabilir. Burası bildiğim pirzola olan kısmı.
Evet.
Yani etin en kıymetli diyebileceğimiz yerleri de cağ kebabının içerisine giriyor.
Şöyle alıyoruz şimdi.
Bu arada sinirleri alıyoruz. Bunun özelliği de şu. Eğer bu sinirleri almazsanız dişinize gelecek ve sert bir kebap olacak. Yani bu sinirlerin alınması bu manada çok önemli. Evet.
Şu kaburganın şuralarında alıyoruz iyice.
Hmm.
Ağıza gelmesin diye.
Buralarda zaman zaman kıkırdaklar kalabilir.
Evet.
Bir, bir tık daha sert olur o kısımda. Yine
Şöyle.
sinir demeyelim ama sinir gibi biraz daha sert olur. Oraları da alıyorlar. Buralarda kuzunun boşluğu.
Buradaki zarları aldık. Arkadaşlar şu kısım pençetası kuzunun. Üzerinde biliyorsunuz bir zar olur. O zarları bile alıyorlar ki o zar normalde ağza gelmez yani. O kadar piştiğinde gider ama işte bu detaylar kebabın yumuşak olmasında çok önemli detaylar. Şöyle bir kaldır abi, şöyle bak.
Şöyle but.
Bak görüyor musun? Bütün blok halde yani. Evet, bu açılmış but eti kemiğe çıkarılmış.
Evet.
Şimdi bunun içerisinden de yine
Şöyle incikleri alıyoruz.
evet. İncik kullanılmıyor arkadaşlar.
Evet.
Gerdan kullanılmıyor. Doğru mu ustam?
Aynen evet.
Ön kol kullanıyor musunuz?
Ön kol kullanıyoruz. İyice sinirleri alıyoruz.
Hı. Yine orayı da katıyorsunuz.
Ciğer, evet, ciğerden kısmını almıyoruz, koymuyoruz içine.
Evet. Gerdan ve incikler girmiyor.
Evet.
Geri kalan her yer sinirleri ayıklanarak giriyor içine. Bu arada mesela o kütlesel yağlar var. Onları üstüne bırakıyor musun? Yani etin üstündeki yağ mı kalıyor yoksa onları da...
Yağ, yağ oranı fazlaysa onları da alıyoruz.
He. Tamam. Sen bana şey demiştin az önce sohbet ederken, e, kış döneminde biraz daha zorlanıyoruz bu konuda diye.
Evet, biraz daha yağlı olduğu için yağları alıyoruz.
Evet.
Yağ oranını ayarlıyoruz.
Arkadaşlar çoğunlukla e, doğurmamış bu bölgeye ait mor karaman koyunu var. Kendine has aroması olan çok güzel bir hayvan. Yani bana göre hakkı teslim edilmemiş bir hayvan diyebilirim. Ben bu seyahat boyunca sık sık yeme tatma fırsatı buldum ve farklı farklı şekillerde de bence bu kebapta en büyük farkı oluşturan hayvanın eti. Doğru mu ustam?
Evet.
Evet, bak şurada bir tane gizli sinir var. Onu da
Bunları alıyoruz. Şöyle. Şöyle, şöyle.
evet, vallahi şöyle tertemiz pırıl pırıl et. Bu yaklaşık kaç kiloluk bir hayvan ustam?
Bu yirmi kilo falan. yirmi kilo, evet.
yirmi, yirmi kilo. Yani e, neredeyse tokluya yakın diyeceğim yani.
yirmi kilo. Evet.
Peki şey fark ediyor mu? Erkek, dişi ikisini kullanıyor musunuz?
Evet.
Sadece erkek mi?
Sadece erkek. Erkek olması lazım.
Sadece erkek.
Daha eti daha güzel olsun. Daha yumuşak olsun.
Evet. Bu arada burada bak bezeler var. Bezeleri de temizledik.
Şöyle bezeleri alıyoruz. Şu incikleri kullanmıyoruz.
Arkadaşlar bu temizlik çok önemli. Yani burada eti bilmek lazım. Bilen ellerden çıkması gerekiyor bu kebabın. Yoksa o az önce ayırdığımız e, lenf bezleri veya işte bu bezeleri de yersiniz etle beraber.
Şu kolda şöyle bir gizli sinir vardır.
Evet. Bak kolun içerisinde şöyle gizli bir sinir çıktı.
Şöyle.
Bunu da alıyoruz.
Bir tane de şu arada var galiba. Evet. Kolu da aldık. Evet arkadaşlar, bu da tamam. But kısmı.
Evet, but kısmı.
Tamam.
Ön taraf. Şöyle, evet.
Burayı da açtık. Burada zaten sinir olmaz.
Evet.
Evet arkadaşlar, etlerimizi ustamız çok güzel bir şekilde nakış gibi işledi. Şimdi burada soğan elle çekilmiş ve bu şekilde ince ince kıyılmış yarım ay şeklinde.
Soğanımız çekilmiş, elle çekilmiş. Şöyle taze çekilmiş karabiberimiz.
Taze çekilmiş karabiber. Burada da bazı detaylar var. Biz az önce konuştuk.
Şu da reyhan köyümüzden.
Reyhan. Evet, bunları da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, karabiberin birkaç kalitesi vardır. Burada en kaliteli karabiber kullanılıyor. Yani içi dolu olan karabiber ve her gün günlük çekiliyor. Bu reyhanı da işletme sahibimizin köyünde, Karadeniz'e yakın bir tarafta yetişiyormuş. Kendi bahçelerinde, kendi köylerinde ektirip getiriyormuş. Burada da kaya tuzu muydu?
Tuzumuz kaya, kaya tuzu, evet.
Kaya tuzu. Evet ustam, şimdi artık marineye geçiyoruz herhalde.
Şimdi soğanı yapıyoruz. Şöyle şöyle tuz biraz su.
Şimdi önce soğanı tuz ve karabiberle ovuyoruz.
Evet. Evet.
Biraz da reyhan.
Ondan sonra yoğuruyoruz.
Şimdi burada maksat suyunu çıkarmak mı?
Evet, suyunu çıkarma.
Hem acılığı gitsin hem suyu gitsin.
Aynen.
Evet, soğanları ovduk. Şöyle suyunu saldık. Şimdi derin bir kabın içerisine önce tuz attık.
Önce tuz atıyoruz.
Kaya tuzu.
Evet.
Sonra karabiber atıyoruz.
Şunu
Sonra yine bir çimdik reyhan. Reyhanı az kullanmak gerekiyor, yoksa tadını değiştiriyormuş.
evet. Eti kırmızı yapar.
Eti bu şekilde alta bir yatak yaptık.
Evet, şöyle ondan sonra biraz tuz alıyoruz.
Yine üstünden tuzluyoruz.
Karabiber.
Karabiber. Karabiber bayağı bol bu arada. Bir çimdik de reyhan. Şimdi az önce sularını çıkarttığımız soğanlardan üzerine serpiştiriyoruz.
Elimizle de şöyle.
Hepsine bu lezzetlerin geçtiğinden emin olduk. Şimdi kaburga etiyle diğer but etimizi de koyduk üstüne. Aynı şekilde yine tuzunu veriyoruz. Karabiberini veriyoruz. Arkadaşlar şu an hapşıracağım yani. <laughs> Karabiber o kadar taze, o kadar güzel kokuyor ki şu an. Evet, son kat yine soğanını verdik.
Evet. Tamam mıdır ustacığım?
Tamam. Bir gün bekliyor.
Değil mi? Ha, bu yarının etiydi.
Evet. Evet, aynen.
Bu arada şeyi de sorayım. Sizin etleriniz kasapta bir gün dinleniyor, bir gün burada dinleniyor, bir de burada dinleniyor.
Evet. Evet, aynen.
Doğru mudur? Tamamdır. Bu detayı da vermiş olalım. Şimdi bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Evet, şimdi şişimiz geldi. Dünden hazırlanan etleri bu şekilde düzeneğimizi kurduk. Şimdi burada ustamız, bak bunlar dünden beri dinlenen etler, artık o marinasyonu çekmiş. Evet. Şimdi bir parça yağından aldık. En alta, en alta yağını koyuyoruz. Şimdi bir, yine bir yağlı parça. Şimdi burada ustamız etlerin yağlılık durumuna göre sıralamayı ona göre yapıyor. Yani yağlı olan etleri arka arkaya gelmemesini sağlıyor. Şöyle mesela iki tane yağ koyduk. Şimdi et kısmı baskın bir parça koyduk. Bundan sonrası işte asıl ustalık kısmı diyebiliriz. Etleri tanımak lazım. Çünkü etin but eti mi, kaburga mı olması, bu da çok önemli. Bu etlerin hem yağlılık durumu hem sertlik durumu da birbirine göre fark eder. Araya da böyle küçük parçaları da şöyle koyuyoruz. Bunu biraz açacağız herhalde. Şimdi arkadaşlar burada bazı parçalar tabii büyük. Şimdi burada ustam onları böyle bir göz kararı bir şekil oluşturuyor. Fazlaları tıraşlıyor. Bunları da ara katmanlara küçük parçalar şeklinde koyuyor. Bu şekilde bunlar aralara konuyor. Böylece onlar da ziyan olmamış oluyor. Şimdi bunun üzerine yine büyük etleri dizmeye devam ediyoruz. Bunu çok iyi sıkıştırmak da önemli, değil mi?
Tabii.
Yoksa keserken çok zorlanıyor.
Keserken dökülme, evet, aynen.
Doğrudur. Ben bu benim başıma gelmişti. Ben tabii sizler gibi değilim yani. Amatör olarak evde bir kebap yaptım. Böyle bir cağ setim de yok. Başka bir düzenekle yapmaya çalıştım. O eti iyi sıkıştıramadığım için çok zorlandım keserken. Ama tabii burada özellikle usta devamlı üstünden baskı yapıyor. Onu fark ettim. Ee, bu en sonunda rahat kesilebilmesi için çok önemli.
Bakın arkadaşlar, alttan beri yağ et yağ et şeklinde gidiyor. Yani bu sıralamanın dizilimi çok önemli. Evet. Ustam da bayağı böyle nakış gibi işledi. Çıkıyor dağlara. Gittikçe de genişliyor bu ya. <laughs> Şimdi buranın e, müşterisi çok olduğu için günde birkaç kere takıyorlarmış ve gördüğünüz gibi oldukça büyük.
Evet.
Herhalde burada bir birkaç kuzu var ha.
Var.
Kaç kuzu vardır burada?
Üç kuzu takıyoruz buna.
Üç kuzu. Bir kere de üç kuzu takıyorlarmış.
Aynen.
Maşallah diyelim. Nazar olmasın. Arkadaşlar biz bu arada iki tane daha geldi şunlardan. Yani üstüne koy koy maşallah bayağı aldı yani. Yaklaşık olarak günlük yüz kilo civarı cağ takıyorlarmış. Maşallah diyelim gerçekten ama çok güzel yani. Şimdi ustam şu alttan ince başladık. Ortada şiştik. Şimdi dikkat ediyorum küçültüyorsun.
Evet. Sık.
Bunun bir sebebi var mı?
Evet, sıktığımız zaman genişlemesin. Yani tam rayına otursun diye.
He.
Mesela
Yukarıdan şimdi sıkıştırdığında patlama yapmasın diye.
evet, pul, pullardan dışarı çıkmasın diye burayı tutmamız lazım.
He, anladım. Anladım. Anladım.
Geniş olursa kesemez.
Yani buralar daha fazla sıkıldığı için bunlarla aynı yere geliyor aslında, değil mi?
Aynen, aynen.
Hizaya geliyor. Biraz daha fazla sıkıldığı için buralar.
Anlaşıldı. Tamamdır. Yani arkadaşlar şu kısımdan ve alt kısımdan baskı yapıldığı için aslında buralar basılıp inceliyor ve burayla aynı yere gelmiş oluyor. Mantık bu. Son katı yağlı olarak ustamız koydu. Artık kapatmaya geldi sıra. Şöyle gördüğünüz gibi kuleyi dizdik. Bayağı da bir vakit alıyor. Bayağı emekli bir iş. Şimdi artık en son kilidini takıyoruz. Evet. Şimdi bunu bir aparatla sıkacağız. Şimdi burada artık az önce usta bastırıyordu. Artık burada tamamen mekanik olarak sıkıştırılıyor et. Gördüğünüz gibi burada üzerinde yivler var. Burayı üzerinden bakın şöyle göstereyim daha iyi anlaşılıyor. Et iyice sıkıştırılıyor. Bunun ne kadar sıkıştırmanın yeterli olduğunu nasıl anlıyoruz peki? Yani artık dönmediği zamana kadar mı?
Aynen.
Yani son raddeye kadar sıkıştırıyoruz o zaman.
Aynen. Tamam arkadaşlar.
Evet, şimdi şöyle alttan da takviye ile
Şöyle şu anda bakıyoruz. Sıkan parçalar varsa alıyoruz biraz.
şimdi şöyle fazlalıkları yine tıraşlıyoruz.
Evet, orada sağa gelsin diye şöyle.
Bunları da yarınki etin içine, değil mi?
Evet, aynen.
Veya bir sonraki cağın içerisine.
Evet.
Şimdi bak bu sıkma işi ne kadar önemli. Şimdi bir kere sıktık. Tekrardan araya demir kondu. Ee, vida gibi olan bölge kısıtlı olduğu için bununla artık destek sağlanıyor. Baskı uygulanıyor. Daha da fazla sıkıştırılıyor et.
Tamam.
Tamam mıdır?
Evet.
Evet. Son halimiz bu. Şimdi artık bunu üzerindeki cağ bitmek üzere yeni cağ olarak bunu ateşin üstüne alıyoruz.
Bunu
Evet abi, şimdi tezgahımızı ayarlıyoruz. Şöyle önden yaktığımız bir odun var sabahtan.
Evet abi.
Şimdi üzerine ne odunu ekliyoruz? Meşe.
Meşe odunu abi.
Kuru meşe değil mi?
Kuru meşe abi zaten.
Bunu az önce konuştuk. Her meşe bile olmuyor diyorlar. Özellikle senelik odunu önden alıp kurutuyorlarmış.
Aynen aynen. Bir yıl boyunca aldığımız odunu kurutuyoruz.
Evet.
Bir yıl boyunca ku- kullanıyoruz aynı odunu.
Evet. Cağ bir de böyle yavaş da değil, hızlı ateşte pişiyor.
Hızlı. İlk anda hızlı ateş yapıyoruz abi.
Doğru mu? Böyle bunu alevlendiriyoruz şimdi. Biraz sonra cağımızı getireceğiz ama önden ateşi hazırlamamız gerekiyor.
Ateşi harlıyoruz abi öncesinde. <laughs>
Aynen. Evet arkadaşlar, ateşimizi hazırladık. Şimdi bak ustamın terine bak bak. Helal para. Gerçekten bak ben burada yandım yandım yani. Allah kolaylık versin ustalara, gerçekten kolay bir iş değil bu. Bütün gün ateş başında. Erzurum gibi soğuk bir yerde bile yakıyor adamı. Evet, ateşimiz hazır. Şimdi artık kebabımızı getirip takabiliriz. Şöyle cağımızı aldık ve yerine götürüyoruz.
Benim Osman abi.
Sekiz.
Hadi bakalım. Eyvallah.
Al Nihat Usta.
Evet arkadaşlar, ilk cağı şimdi
Babam.
Bismillahirrahmanirrahim.
koyduk. Bayağı da bir etimiz var. Şimdi bakalım bir ilk kesimi yapalım. Ben size her aşamasını göstereceğim bunun. Bugün burada çalışıyoruz. Evet. Sence ustam en lezzetli yeri neresi?
En lezzetli yeri üstü.
Sana göre öyle mi?
Evet.
Ben de burayı çok seviyorum. İlk katı.
Evet.
Ben bu katta böyle o soğanın, karabiberin tadını daha net hissediyorum.
Aynen.
Değil mi?
Evet. Doğrudur.
Ben de öyle seviyorum. Ama tabii ortasına da hayır demem yani.
Evet.
Arkadaşlar ilk kat biraz daha yavaş yavaş pişiriliyor. Çünkü çok böyle yüzey düz olmadığı için biraz içi de pişsin tabii. O yüzden vakit veriyorlar. Sonra sonra hızlanıyor. Doğru mu usta?
Evet, doğrudur. Ne kadar yavaş pişerse o kadar güzel olur.
Aynen. Evet. Bu arada is yapmayan meşe kullanıyorlar. Yani issiz meşe ve özellikle kuru odun olması lazımmış ki ete sadece odunun lezzeti geliyor. O böyle yoğun füme gibi diyebileceğimiz is tadı geçmemesi gerekiyor.
Of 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 of, şu renge bakar mısın? Allah'ını seversen. Şu renk tam benlik. Evet ustacığım.
Şuradan alalım.
Şimdi güzelce kızarttık dışını. Şimdi ilk katı keseceğiz. Ustalık bence burada. Ötekini herkes keser değil mi?
Evet. En zor.
En zor burayı kesmesi. Şu ilk şişi ben yemek istiyorum abi. İlk çıkardığın bismillah. Bunun var mı bir adı sizde? Herhangi bir şey diyor musunuz buna?
Bu şöyle Tatarıdır yani. Tatarı.
Tat-, Tatari tamam.
Evet, evet. Altı pişmemiş.
Genel adı bu. Ama bu ilk kesimin bir adı var mı?
Üstünün.
Öyle mi diyorsunuz?
Şişin başı, evet, evet. Şişin başı söylerler sanırım.
Tamam. O zaman şişin başını ben yiyeceğim.
Şöyle hafif, hafif şöyle bırakalım.
Aynen, birazcık görsün.
Çok çiğ olduğu için.
Şimdi ilk kesim olduğu için bakın şöyle biraz daha çiğ.
Şimdi biraz,
Çünkü bir düz yüzey yok.
evet, aynen.
Ama şurada çok azıcık bir göstereceğim. Yine çok kurutmadan ilk şişi yiyeceğim. Vallahi bak tere bakın. Ben de çalışıyorum yani. İnanırsın inanmazsın. Ateşin başındayım. Şimdi bu kadar emek verdik. Arkadaşlar şöyle ilk katı bir tadıyoruz. Müsaadenizle. Bismillah. Budur ya. Burada o kadar net ki aromalar. Şimdi bu et dünden beri soğanın içerisinde, karabiberin içerisinde. Bütün aromalar daha taze. Şu an on on beş dakika oldu. on beş dakikadan beri ateş görmüş. Et bütün o aromaları emmiş sünger gibi. O yüzden de ben bu katı çok seviyorum. İlk yediğin zaman o aromaların hepsine sahipsin. Ama bu piştikçe zaman içerisinde bu aromalar yavaş yavaş kendini kaybediyor. Bana göre kendi adıma konuşuyorum. En altını ben eh, ya başını yerim ya ortasını yerim, sonunu siz yiyin. <laughs> Şimdi bak bu arada burada bir soba var içeride. Burada düzenli olarak patates konuyor. Bu patatesler yemekten sonra çayla beraber ikram ediliyormuş. Bana açıkça birazcık değişik geldi. Çünkü etle doyduktan sonra patatesi nasıl yiyebilirim diye düşündüm ama ne kadar dediniz? Kış sezonunda dört ton ikram oluyormuş ya. Enteresan gerçekten. Bu arada altta yine odun ateşinde pişiyor. Şimdi az önce konuşurken, sohbet ederken dediler ki Erzurum halkı için patates çok önemlidir. O yüzden de çayla beraber biz bunların yanına ikram ediyoruz. Bir de burada kartol diyorlarmış. Burada da kardeşimiz sağ olsun hemen hazırladı. Teşekkür ederiz. Artık detaylara geldik. İçine indik. Şöyle ben bir göstereyim yakından. Evet. Şimdi az önce iki tatarı siparişimiz geldi. Evet. <laughs> Bir tatarı gösterelim abi.
Öyle.
Bu cağ ustamızın uçan cağı.
Evet.
Evet.
Sonra
Yani bu arkadaşlar şöyle altı şöyle kırmızı kırmızı olduğu zaman bizim sevdiğimiz gibi buna tatari deniyor. Şimdi burada da daha sonra eğer iyi pişmiş isteniyorsa burada kesilen cağlar burada tekrardan iyice kızartılıyor. Altı üstü her yeri iyice pişmiş şekilde müşteriye veriliyor. Şimdi bu arada zaten etin sıralamasını gördünüz ama buradaki yağ oranı gördüğünüz gibi kuzunun kendi yağıyla hiçbir şekilde kuyruk yağı vesaire konmuyor. Yağsız isteyenlere nasıl yapıyoruz ustam? Şimdi ben burada birkaç saatten beri çalışınca biraz gördük ki yağsız isteyen insanlar da var.
yağsız. Evet. Evet, yağsızları şöyle biraz zor oluyor ama böyle yağsız yerlerinden alıyoruz.
Evet. Bu da yağsız isteyenlere de bu şekilde hazırlıyor ustamız.
Şöyle bu da yağsız. Evet.
Şimdi ustam artık çalıştık, acıktık. Ben bunun bir tadına bakmam lazım artık.
Tabii hemen kesiyorum.
Şimdi senden şöyle bir ricam var.
Evet.
Bir tane tatar istiyorum, bir tane de şöyle kızarmış istiyorum. Ben ikisini de bir kıyaslamak istiyorum.
Önce tatarı verelim size.
Tamam. Sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar gelen şöyle. Tabii ki tatari. Eti çok pişirmeyi aslında hakaret sayıyorum yani. Açık ve net. Bu şekilde et daha hiçbir suyunu kaybetmeden yiyebilirsiniz. Üstü gayet güzel kızarmış. Yani işin Maillard reaksiyonu kısmı ve o odundan alınan lezzet kısmını bu taraftan alırken arka taraftan da eti kurutmamış oluyoruz. Valla ağzım sulandı ya. Kaç saattir burada olmama rağmen hala etkisini kaybetmedi. Müsaadenizle. Bismillah. Lokum ya. Muhteşem. Tek kelime muhteşem. Bak pamuk gibi. Yani şunu söylemem lazım. Erzurum'da şimdi bu ilk yediğim değil aslına bakarsanız. Bir sürü yerde de yedim. Ama o kadar yumuşak ki. Yani şu yağsız cağ olayı benim hiç aklıma yatmıyor. Bu yağ hem lezzetlendiriyor hem yumuşatıyor bu eti. Ayrıca bak o soğanın, karabiberin aromasını çok net alıyorum böyle. Bu bölgenin hayvanının kendine has bir aroması var. Bak bunu sık sık söylüyorum ama benim bu kuzu konusundaki hassasiyetimi biliyorsunuz. Irklara olan meramı da biliyorsunuz. Burada ben ustalarla konuştuğumda çoğunlukla bu mor karaman koyunu kullandığını söylediler ve doğurmamış daha genç hayvanlar kullanıyorlar. Kış dönemi kebap biraz daha yağlı oluyormuş. Doğal olarak hayvanlar biraz daha kapalı ortamlara kapandığı için. Buraya muhakkak gelin ve şu kebabı yiyin. Daha önce yediklerinizin, özellikle batı bölgesi için konuşuyorum. Batı bölgesinde yediklerinizin cağ olmadığını anlayacaksınız. Müsaadenizle.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi bak bunun da arkası pişirilmiş ama şuraları göstermek isterim. Bakın yağları, suları halen daha kurumamış şekilde. Çoğunlukla bu şekilde. Ben şimdi birkaç saattir aslına bakarsanız burada çalışıyorum yani. Burada müşterilerin ne istediklerini vesaire de gözlemleme fırsatı buldum. Çoğunluk olarak diyebilirim ki yüzde sekseni pişmiş istiyor. Ama genelde buranın yerlileri vesaire Tatari istiyorlar. O da özellikle belirtiliyor. Bir de bunu tadıyoruz. Bismillah. Bu da ayrı güzel. Şahsi yorumum, Tatari çok daha yumuşak. Bu o işte karamelize tadı bunda daha yoğun alıyorsunuz. Tabii ki bu zevk. Yani bu işin bir doğrusu yok. Doğrusunu bu şekilde yemek diye bir şey yok. Herkes kendi zevkine göre yemeli. Ama ikisi bile, çok samimi söylüyorum, çok farklı lezzetler gibi yiyebilirsiniz. Burada çok daha odun ve o karamelize tat baskın ama et biraz daha sert. Burada resmen pamuk ya. Pamuk yani. Ben Tatariciyim ama her ikisini de tavsiye ederim. Geldiğinizde de bence böyle benim gibi ilk şişlerinizi bir ondan bir ondan isteyin. Sonra hangisini beğendiyseniz oradan devam ettirin. Evet, etleri yedik. Şimdi cila lazım. Bak, Erzurum'da çay güzeldir. Erzurum'a <laughs> geldiniz mi çay için. Şimdi ben aslında istemedim özellikle ama dediler ki bizim buranın en iddialı olduğumuz tatlısı. Ben bunu beklemiyordum. Hani sonuçta Erzurum'dayız, ben kadayıf dolması bekliyordum. Yok dedi, bizim burada bunu daha çok tüketiyorlar. Biz de bir tadına bakalım. Hepsini yiyemeyeceğim. Gerçekten çok doydum. Ama şöyle bir kısmından tadalım. Bu tam çıtır kadayıf. Şimdi çayımızı içelim. Arkasından da burada çok et yiyenlere közde kahve tavsiye ediyorlarmış, rahatlatsın diye. Bir de biz de çok yediğimiz için közde kahve içeriz. Burada közde kahve yapıyoruz. Şu en baştaki benim. Bunlar da diğer misafirlerin. Evet ustam, artık bitirdik cağı. He? Ne diyorsun?
Aynen abi. Tam sonu kesiyoruz.
Aynen. Sence en güzel yeri neresi? İlk kesim mi, ortası mı, sonu mu?
Bence ortası abi.
He?
<laughs> Her türlü ortası.
<laughs>
Ama baş- ilkinde çok severim abi.
Ya ben ilk, ilk kesimi çok seviyorum. Şöyle o soğan ve karabiber lezzeti o ilk başta çok net hissediliyor. Ondan sonra <laughs> öyle mi?
Abi camdan bakıp da gelenler var. Et atmış mılar? <laughs> Aynen aynen. Et atmışlar, etin başını yiyor. Bazısı da bunu yiyor diyor. Dibi daha güzeldi yani.
Ya tabii ki zevk meselesi bu.
Damak, damak tadı başka oluyor abi.
Ama ben mesela o ilk kesimi seviyorum. Bir de tabii ortayı ke- seviyorum.
Ben ortasını çok seviyorum abi.
<laughs> Eyvallah. Evet. The end. <laughs> Artık bitirdik yani.
<laughs> Aynen.
Bak sonunu gördük.
Yani.
Bir cağ başından sonuna kadar geldik. Bir günümüzü de burada bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar. Sonunda budur.
Evet. Kahvemiz de geldi. Şimdi bu közde <laughs> piştiği için daha önce ben bir tane daha içtim burada. Biraz sıcak geliyor. Şu an gayet güzel. Arkadaşlar bence güzel bir çekim oldu. Tam menbaında size ve gerçekten hani güzel yapan bir yerden size bir cağ tarifi vermiş olmak beni mutlu etti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Artık kahveleri yudumlarken biz de buradan ayrılıyoruz. Tekrardan burada hem ustalarımıza hem mekan sahiplerimize tekrardan teşekkür ediyorum. Çok güzel ağırladılar bizi. Artık kahvemizi yudumlayalım, bitirelim. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video ile alakalı yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.